Gül.
Ama katır kutur ses çıkıyor.
İçinde bu şey yemeğin lezzetli olduğunu anlatmak için yapılan bir şey.
Lan o ne?
Hmm.
Oha! <laughs>
Ya tüp bekliyor mu? Nereden buldun lan?
Hayır hayır. Baktaydı. Kafası gözüküyordu.
Ha.
Bir seviye kaskı vardı.
Bak, o yüzden arada ateş ediyor. Çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor.
Aa, bot gördüm. Ay bot değilmiş o ya.
Bunun içinde.
Ben öldüm.
Dur kayıt al. 2 saat 14. dakika mı?
Şuradan bir yerden sıkıyorlar. Ayak var burada.
Botun neredesin?
Nerede?
<laughs> Hayır var.
Ayak.
Ayak var, kelle var.
Ayak var.
Aa çıktı çıktı. La. Hain Türk müsün? Dur bakayım.
Vuracaktım.
Alo.
Oğlum ya adamla konuşuyorum bekle bir.
Alo.
Abi.
Hayatını kurtardım.
Yumruk hadi onu taşıyayım mı?
Lan adam konuşuyor lan benimle.
Hayır hayır, yumruk atma.
Araç geldi.
Oğlum heyecanlanma lan.
Lan Mıstık gel Mıstık.
Araç geldi.
Konuşuyorum tabii.
Mıstık adam konuşuyor benimle.
Alo.
Ay bıraktım.
Lan konuşuyorum tabii. Niye konuşmuyorum?
Lan adam benimle konuşuyor. Abi.
Selam selam.
Bek.
Sesim geliyor mu?
Mıstık, Mıstık. Geliyor abi geliyor.
Ne yapıyorsun?
Kaptan araç burada.
Aa, arkadan mı
Ya abi sen ne yapıyorsun?
Araç geldi.
vurdu?
İyidir iyidir. Vallahi bakta mıydın sen?
Kanka ben öleceğim ya.
Kurtaramıyorlar mı seni?
Abi vurmazsın değil mi arkadaşı gelirse?
Gelsin hadi. Facebook'ta Türk Kaptan yazarak takip edersen vurmam.
<laughs> Şey bak.
Tamam.
Bak abi tepede
Ama öldün ki.
zıplıyor.
Böyle toplayalım bari.
Bahadır'cım. Canım Bahadır'ım benim. Bir tanem. Görüşürüz.